Herhangi bir metni, olay veya düşünce yazısını yazılı olarak özetleyebilme. Yani bir şey okuyorsunuz. Okuduktan sonra önemli olan yerleri, ayrıntıları tekrardan özet halinde sunuyorsunuz. Hani bir kitap okudunuz, öğretmeniniz sizden kitabın özetini istediği zaman ne yapıyorsunuz? İşte kitap yüz sayfalık olsun. Siz bir sayfada bitirebiliyorsunuz en fazla veya daha kısa. Metinler için de bu durum geçerli zaten. Hani hem bilgilendirici metinlerde, düşünce yazılarında hem de olay yazılarında anahtar ifadeleri, yani cümlede verilmesi gereken mesajları alırız. Şimdi bir olay yazısıyla başlayacağız. Elif ve Can yaz kampına gitmek için çok heyecanlıydılar. Şehir hayatının gürültüsünden uzaklaşıp doğayla iç içe birkaç hafta geçireceklerdi. Kampa vardıklarında yemyeşil ağaçlar, masmavi bir göl ve kuş sesleriyle karşılaştılar. İlk gün tanışma oyunları oynadılar ve hemen yeni arkadaşlar edindiler. Kamp boyunca Elif ve Can birlikte birçok maceraya atıldı. Ormanda yürüyüş yaparken kaybolmaktan son anda kurtuldular. Gölde kano yarışına katıldılar ve gece yakılan kamp ateşinin etrafında korku hikayeleri anlatarak eğlendiler. Bir gün ormanda gizemli bir harita buldular. Haritayı takip ederek eski bir hazine sandığına ulaştılar. Sandığın içinde altın değil, yıllar öncesinde kalma mektuplar ve fotoğraflar vardı. Bu keşif onlara tarihin ve geçmişin değerini öğretmiş oldu. Kampın sonlarına doğru Elif ve Can yeni arkadaşları sıkı bağlar kurmuşlardı. Ayrılık vakti geldiğinde hüzünlendiler ama unutulmaz anılar biriktirmiş olmanın mutluluğunu da yaşadılar. Şehre döndüklerinde bile kampın enerjisi ve dostlukları kalplerinde yaşamaya devam etti. Bir sonraki yaz kampının şimdiden iple çekiyorlardı. Yani burada ne var? Özetleyin deyince bakın anahtar ifade Elif ve Can'ın yaz kampına gitmesi, yaz kampında arkadaşlıklar edinmesi, oyunlar oynaması, e, maceraya atılması, bir harita bulup e, haritadan yola çıkarak gizemli bir sandığa ulaşması ve oradan ayrılması. Yani bunu bu şekilde yapabilirsiniz veya Elif ve Can e, yaz kampına gider. Orada arkadaşları olur. Birlikte vakit geçirirler. Bir gün bir harita bulurlar. Haritanın gizemini keşfetmeye çalışırken bir e, eski tarihi mektuplar ve fotoğraflar bulur. Daha sonra arkadaşlarıyla dostlukları pekişir ve yaz tatili kampını bitirirler. Ya buna benzer cümlelerle üç dört cümleyle metninizi özetleyebilirsiniz. Şimdi Değişik bir metin. Bu da özetleme içerisinde yer alan bir değerlendirme. Biraz matematik lazım, biraz yorum lazım. Çok tatlı bir soru gibi düşünebilirsiniz. Şimdi, vay be kardeşime bak, on yaşına geldin. Daha dün gibiydi doğduğun gün. bin dokuz yüz doksan beşin soğuk bir kış günüydü. Ben de senden beş sene önce doğmuşum. Eğer ben ondan beş sene önce doğmuşsam anlatıcının doğum tarihi bin dokuz yüz doksan beş eksi beş olur. Yani bin dokuz yüz doksan. Kardeşin doğumu zaten yazıyor. bin dokuz yüz doksan beş. İyi ki sen doğdun. Yoksa ben yedi yaşındayken ilkokula başladığım yıl çok sıkılmıştım. yedi yaşında ilkokula başlıyorsa, kardeşi iki yaşında oluyorsa bin dokuz yüz doksan artı yedi, bin dokuz yüz doksan yedi yılında başlamış olur. Eve gelince seninle oynuyordum. üç yıl sonra da ehliyetimi alacağım. O yılda sabırsızlıkla bekliyorum. Şimdi üç yıl sonra ehliyetini alacaksa yıl kaç olmuş olur? iki bin on üç olmuş olur. Evet. Farklı bir soru. Dediğim gibi yorum gerektiren, biraz matematik işlem gerektiren bir soru.